Merhaba sevgili ikizler, ikinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Aralık ayının açılımını yapıyoruz. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğiyle enerjisize bakacağız. Genel açılım bütün ikizler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Hepinize şimdiden mutlu bir yıl diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Huzurlu, sağlıklı, ihtiyacınız olan her şeyin karşılandığı bir yıl olsun. Sessizlik değil mi? Sırayla gitmeye çalışıyorum bu ay. Koçlarla başladık. Enerji başkaydı. Boğalarda bambaşka. Sizde daha bir sükunet hakim. Hadi bakalım hayırlara. Şöyle düzelteyim kartları. Bir aşk var sanki ya da bilmiyorum. Başlamadan biten bir şeyler mi söz konusu? Göreceğiz, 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 göreceğiz. Kontrol edeyim. Fevkalade. Peki sevgili ikizler, kapı kartınız İmparator, hepsine çıkan temel enerji, iş ya da otorite figürlerini ifade eder. Yaşça büyük olan birileri, baba figürü, patron figürü, maskülen enerjidir. Yakın geçmişiniz kılıç altılısı, kılıç ikilisi, tılsım dörtlüsü. Tılsım dörtlüsü bu arada ben desteği karıştırırken düşmüştü, geri koymuştum, geldi. Genelde öyle olur zaten. Şu anki enerjiniz tılsım prensi, kupa ası, ölüm kartı. Kendi enerjinizde Azize, değnek ikilisi ve tılsım üçlüsü. Yakın geçmişiniz tıkanmış, aksayan, hem kalben hem de aklen, neyse kendinizi kararsız ya da sıkışmış hissettiğiniz, belki onlara veda etmek anlamına gelebilir. Neden belki diyorum? Bu burada olsaydı evet diyecektim kesinlikle ama sanki sondan başa doğru gidiyoruz. Belki geriye dönerek bazı şeyleri idraki de söz konusu olmuş olabilir. Ya geçmişime şöyle bir bakıyorum da son 5 yılıma, 10 yılıma, gençliğime, çocukluğuma, geçen haftaya, her neyse oradaki zaman periyodu kendinize göre değerlendirin. Kendinize ne kadar yüklendiğiniz, kendinizi ne kadar sıkıştırdığınız, hiç yoktan kendinize bazı şeyleri dert edindiğiniz, daha doğrusu kendinizi açmakta inat ettiğiniz bir enerjiyi fark etmiş olabilirsiniz. Çok uhrevi, çok spiritüel bir açıklama oldu ama orası bana onu nedense çağrıştırdı. Şu anki durumunuzda oradan sıyrılmış ikizlerin artık başlangıçlar için hazır olduğu. Ben hazırım, yavaş adımlarla gideceğim. Suyu test etmektir. Prens kartları başlangıç kartlarıdır ve şeydir, çömez kartlardır. Kupa ası yanında aşka dair olabilir bu başlangıç. Ölüm kartını es geçeceğim. Nedir? Bir bitiş ve bir başlangıcı anlatabilir. Ama daha çok kişisel dönüşümlerdir. Transformasyondur. Zorlar, acıtır ama bittiği zaman hakikaten oh be dersiniz. Hani yepyeni bir güne uyanmış gibi hissedersiniz kendinizi.
Kendi enerji, burası bu arada sizin ya da ilgilendiğiniz kişinin enerjisini yansıtıyor olabilir. İlgilendiğiniz kişinin enerjisini yansıtıyor olabilir. Sağ tarafı size ayırdık. Bir büyük arkana kartı Azize bilinmezliği anlatır, sezgileri anlatır. Değnek ikilisi seçim yapmak, tılsım üçlüsü de yine bir iş çağrışımıyla ya da proje çağrışımıyla destekleri, grup çalışmalarını anlatır. Hadi bakalım. Kılıç altılısı, değnek sekizlisi, tılsıması, asılı adam. Seyahatler, başlangıçlar. Sevgili ikizler, teklifleriniz olabilir iş anlamında. Hakikaten hiç ummadığınız sürpriz, hızlı gelişen bazı şeyler ama askıda kalabilir. Siz düşünmek için zaman istiyor olabilirsiniz. Yakın geçmiş olduğuna göre burayı mışlı tensle anlatalım. Belki de bıraktınız bir yerde. Yani biraz düşüneceğim, zaman istiyorum diyor olabilirsiniz. Ama orası çok güçlü bir iş teklifini bize işaret ediyor. Kılıç ikilisi, kupası, dünya kartı, kılıçası. Sanki ben işle alakalı bir teklif ya da bir başlangıç değil de aşkla alakalı bir başlangıç bekliyorum. Daha çok ona kanalize olmak istiyorum diyen bir enerji. Gözünüz aydın. Şimdi buradaki bütün kartlar, yani dünya, kılıç altılısı, değnek sekizlisi hep seyahatleri, bir yerden bir yere varışları ya da iletişimi. İletişimi anlatan bir kart daha, kılıç şövalyesi geldi. İsteğiniz doğrultusunda gönlünüzden geçenin gerçekleşebileceğini, artık bir dönemin kapandığı, yeni bir dönemin başladığını anlatan bir kombinasyon var orada. Gelelim tılsım dörtlüsüne. Tılsım dokuzlusu, kupa dokuzlusu ve kılıç prensi. Dokuzlu kartlar özgürlük, mutluluk, doymuşluk, doygunluk. Bireysel anlamda artık hakikaten arzu edilen noktaya gelinmiş olduğunu anlatır. Bir sonraki aşama tılsım onlusudur, kupa onlusudur. Yani ikinci bir kişinin bu fotoğrafa eklenmesidir. Artık ben hem kariyer anlamında hem de kişisel gelişim anlamında kat edebileceğim yolları kat ettim, hazırım. O kişi, diğer yarım ya da her neyse onu hayatıma almaya hazırım diyen bir enerji var orada. Gelelim şu anki enerjiye. Tılsım Prensi, Değnek onlusu, Değnek Prensi ve Kılıç ikilisi. Bu ay herkes böyle bir değnek kartlarından, pardon, prens kartlarından gidiyor. Hem koçlarda hem boğalarda öyle oldu. Sizde de öyle. Yılın son ayı belki artık adımlarımızı küçülttük. Yani yıla başlarken çok büyük hedeflerle başlıyoruz ve <laughs> yıl sonu geldiğinde evdeki hesap sanki çarşı uyuyor mu uyumuyor mu? Belki onun kontrolünü yaptığımız için daha küçültüyoruz her şeyi. Değnek onlusu neyse başlangıcınız, hissettiğiniz, gitmek istediğiniz nokta. Değnek onlusu artık kılıç ikilisiyle havada kalmış. Aşk konusunda her neyse o havada kalmış olan şey tamamlanmışlığın gerçekleşmesi gerektiğini söylüyor. Burası bana nedense şunu anlatıyor. Ya Aklımda uzun zamandır biri var. Ona karşı aklım olmayabilir diyor ama gönlüm olabilir diyor. Ya da tam tersi. Genelde aklımız bizi yanıltır. Gönlümüz değil. Evet, şey dediğinizi diyor. Ben de tam tersi oldu dediğinizi duyar gibi olabilir. Tartışmaya açık. Sanki onun üzerini kasıtlı olarak kapatıp da o ihtimali görmezden gelip de 5-6 ay, 1 sene, 3 sene, 4 sene neyse o ihtimali kapatıp da tekrar tekrar bu ihtimalle karşılaşan birinin enerjisi. Ama artık burada bir değişim var. Değişim ne? Artık görmezden gelmeyeceğim. Galiba şans vereceğim. Büyük ihtimalle gönül meselesi. Tekrar edeceğim. Belki geçmişi olan, tarihi olan, evveli olan bir, hiç açılmamış ama potansiyelinin görüldüğü bir aşk hikayesinin gerçekliğe kavuşması olabilir buradaki kompozisyon. Şimdi kupası bunu bize söyleyecek. Var mı böyle bir başlangıç? Ya da tekrar ertelenir mi? Kılıç dokuzlusu, tılsım dörtlüsü, münzevi. <laughs> Bir başakla mı acaba iştirak halindesiniz? Aklınızdaki kişi o mu bilmiyorum. Münzevi kartı onları anlatır. Çok ilginç değil mi? Kılıç ikilisi burada geldi, tılsım dörtlüsü burada geldi. Tam da benim kurduğum kompozisyona uygun kartlar bunlar. Geçmişte bir yere saklanan, sandığa kaldırılan şeyin aşk konusundaki duyguların tekrar hortlaması. Kimse bu kişi şans vereceğim artık, düşünmek istemiyorum, bir deneyeyim ne olacak ki diyen kişinin sorusu şuydu ya, hani gerçekleşecek mi gerçekleşmeyecek mi? Henüz vakti değil gibi, çok üzgünüm. Ama bence ölüm kartı buradaki transformasyonu ve hızlanışı anlatacak. Halen endişeler var. Hala uykusuz geçen geceler var. Hala belki de hayır ben kendi başıma mutluyum, ne gerek var şimdi ikinci bir kişiye diyen kişinin enerjisi blokaj olarak devam edebilir. Peki ölüm kartı, tılsım ikilisi, güç kartı, kupa altılısı. İşte o tereddütler, kılıç ikilisi, tılsım dörtlüsüyle ben ona kabız olma kartı derim. Güç kartıyla bu zaten iyice bir kendini belli ediyor. Holding back, kendini geriye çekme. Adeta kendine engel koyma. Ama bir taraftan da o spiritüel mesajların ona akması. Git, ruh eşin olabilir, kaybetme ihtimalin olabilir. Bir transformasyon belli ki gerçekleşiyor. Buradaki mevzu şu. İç sese kulak mı verilecek? Buradaki transformasyona uygun şekilde hakikaten sezgilere şans verilip o yönde bir adım mı atılacak? Yoksa endişelere yenilen kişinin kendini tekrar geriye çekmesiyle mi sonuçlanacak? İki ihtimal de söz konusu. Şimdi kendi enerjinize gelirsek, bu siz misiniz? İlgilendiğiniz kişi mi? Bütün bu sabote, yani kılıç sekizisi gelmedi, sabote kartı olur ama burada da benzer bir enerji var. Bakalım.
Oh, Kupa Kralı, Kılıç Altılısı, Kupa Beşlisi. Kupa Kralı burada gelmiş miydi? Kupası. Peki. Bütün bu hikaye belli ki Kupa Kralı'nın etrafında dönüyor ama ben İmparatoru çok merak ediyorum. En son onun üzerine kart açacağım. Bana çok uzak gelmiyor gibi. Evet, onun manipülatif, kendini daha çok manipüle etmesiyle alakalı. Bir yengeç, bir akrep ya da balık enerjisi söz konusu olabilir. Burayı iki şekilde yorumlayabiliriz ama birincisi çok kuvvetle muhtemel. Sezgilerine eğilerek onlarla barışan ve üzüntüsünden, kederinden nihayet sıyrılan kişinin enerjisi. Unutmayın, biz açılımı kılıç altılısıyla başlatmıştık. Orada geldi. Demek ki burada anlattığımız hikaye sizin hikayeniz. Hadi gelelim değnek ikilisine. Kupası, fevkalade güneş, muhteşem ve budala kartı. Burada ne olduğunu siz de az buçuk farkındasınız. Kendi içinizde müthiş bir aydınlanma gerçekleşiyor. Yolunuz açık olsun. Ama değnek ikilisinin üzerine gelmiş olması bu ihtimalin eğer seçerseniz yolunuzda olduğunu söylüyor. Çünkü değnek ikilisi tercihlerle alakalıdır. Bana kalırsa sezgilerini dinleyecek, belki de mantığını ilk defa geri planda tutacak birinin sezgileriyle aradığı duygusal tatmini bulmasının hikayesi bu. Tılsım üçlüsü, Star, Kılıç Kralı, değnek, <laughs> Kader Çarkı. Burası bizi bambaşka bir yere götürdü ama hadi ilgi kurabilmek adına şunu söyleyeyim. Bu kompozisyonda diğer kişinin belki iş dolayısıyla tanıdığınız biri olması söz konusu. Belki de duygularınızı çok açık etmeden daha mantıklı şekilde yaklaşıp biraz bu kişiyi tanıyabilmek adına ve onun beklediğiniz, umduğunuz, hayatınıza alabileceğiniz kişi olduğunu görebileceğiniz bir süreçten sonra gerçekleşeceğini gösteriyor. Bilmem anlatabildim mi? İmparatorun üzerine 3 kart alıp size tavsiye niteliğinde bitireceğim. Kılıç beşlisi, değnek dokuzusu, kupa şövalyesi. İkizler, üzgünüm ama buradaki potansiyeli galiba engelleyen sizin enerjiniz. Çünkü size tavsiye niteliğinde. Burası diyor ki lütfen ama lütfen gardını indir. Aşk potansiyeli var. Değerlendir. Benden bu kadar. Umarım sizin için anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler.